Ay bir kere 06.47 ve 10.22 saatleri arasında boşlukta olacak. Sonrasında Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Daha çok ne olacak? Sevdiklerimizle, ailemizle, onlarla ilgilenmek, onların işte ihtiyaçlarını gidermek isteyeceğimiz bir süreçte olacağız aslında. Ama sabah saatleri Ay, Venüs, Neptün zorlayıcı açısı var. Yani ne olabilir? Anlaşmazlıklara açık bir süreç aslında. Güzellik, bakım, alışveriş konuları varsa bunları ertelemekte fayda var. Niye? Sonuçlarından memnun kalmayabiliriz. O yüzden bugün çok uygun değil diyorum. Kafa karışıklıkları da yaşanabilir, hesap hataları da yaşanabilir. Yanılgıya da düşebiliriz aslında. Böyle beklentilerin çok karşılanmadığı bir zaman dilimi. O yüzden güzellik işlemleriniz varsa bugünü ertelemekte fayda var diye düşünüyorum. Aynı zamanda önemli kararlarınız varsa bugün bu kararları vermek için çok uygun bir zaman dilimi.